Mi? Arkadaşlar. Dur. O ne? Bu ne lan? Ha, tamam. Oğlum. Karlar en sonki videomda ulti açtı demiştim. Sözde ultimiş. Şurada aldığım kar bile hemen gelişiyor. Oğlum. Çok güzel ya. Allah'ım sana şükürler olsun. Vallahi çok güzel bir şey ya. Hiç gözükmüyor. Çok hafiften gözüküyor ama insan gözüyle baktığında çok güzel vallahi. Kamera. Neyse yorumları kapalı yaparım. Ya da çocuklara özel. Ya oğlum ya, çok ama çok güzel bir şey bu. Hele bizim buradan biz lop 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 alıyorduk. Şu ne kar topu yapıyordum ya. Çok güzel anılarım geldi aklıma. <laughs> Bizim mandal kötü durumda. En üzüldüğüm de benim bitki çok iyi ki şu an buzdan dolayı tamamen ölmüş. Neyse artık yeni bir şey yaparım. Kardan acaba güzel bir şey olur mu? Bak oğlum. Hava buza dönüştü. Yani basbayağı dondu hava. Neyse hadi nay nay hop bir de bay bay ben kaçar. İyi karda oynamalar.